Herkese merhabalar dostlar. Uzun zamandır video çekemedik. Bu hafta bayağı aksattık. Bu hafta hem videoları aksattık hem kuşları birazcık bakımlarını aksattık. Yani yapabildiğimiz tek şey mamalarını vermek, su yemliklerini değiştirmek oldu. O da çok içime sinerek yapamadım. Bunun sebebi de şudur dostlar. Hepimiz burada dostuz, arkadaşız. Yeni bir oluşum yapıyorum. İnşallah e-ticaret üzerine. Bayağı güzel olacak. Ona birazcık yoğunlaşmak zorunda kaldım. Onun işleriyle vesaireyle uğraştığımız için böyle bu haftalık bir sıkıntımız oldu. Allah nasip ederse bayram demişim, hayırlısı bakalım. Yılbaşından sonra inşallah size bunu da buradan duyurmuş olacağım. Siz de oradan da oraya da desteklerinizi bekliyorum. Peki orada ne olacak? Çok kısaca A'dan Z'ye her şey olacak ya. Öyle söyleyeyim yani. Teknoloji aletlerinden, kedi köpek hayvan malzemelerine, giyimden aklınıza gelecek her şey var. Neyse dostlar. Daha önceki videolarımda size birkaç bir şeyden bahsetmiştim. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bu bir tane şeyciyle tanışmıştım. Kanarya ustası bir tane abiyle tanışmıştım. 60 yaşlarında ekmek ver demişti. Ben de biraz çekinerek birkaç kere denedim bunu. Etimek verdim ben. Tuzsuz etimek verdim. Yine ne olur ne olmaz mamalara karıştırıyoruz diye. Ama gerçekten yani adam işi biliyormuş. Şimdi en azından hem bir şey yapalım. Folluklarımızı temizleyelim. Kuşlarımızın genel durumlarına bakalım. O arada bazı biraz sohbet ederiz. Hem de nedir ne değildir onları konuşalım. Direkt o zaman şu yuvalımızı açalım ve yavrularımızı alalım. Şimdi dostlar, hem de kursaklara bakın. Bugün de verdim yine. Anne içeri mi kaçtı? Çık kız. Hem de pislendi bayağı dediğim gibi. Hop. Şöyle bir. Siz de gelin. Hop. İki de aldık. Evet dostlar. Şöyle görebiliyor musunuz? Elimi bırak yakışıklı. Şöyle çektik. Dostlar şuna bakar mısınız? Daha bu kuş şöyle 20 günlük yok. 20 günlük değil bu kuş. Gerçekten adamın söylediği gibi pehlivan oluyormuş. Bakın şu kuş 10 günlük. Böyle bir şey yok. Maşallah demeyi unutmayın. 10 günlük kuş bu. Şöyle kursağını da size göstermişim ama rengi efsane oldu ya. Renk efsane. Şu kursağa da bakar mısınız?
Seni de atalım. Bu da dostlar 20 günlük bir kuş. Şöyle güzelliği bir şöyle görün. Kanat altı tüylerine kadar tamamlanmaya başladı. Size göstereyim şöyle. Ah, annesi kaçtı. Donduruyorum. Baba firar etti. Yakaladık, yerine koyduk. Bakın bakın bak bak. Nereden bakıyor bak. Ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun? Merhaba. Kaçak mısın yine yoksa? Neyse dostlar, bu sakat. Şöyle şunu koyalım da size göstermek istediğimi göstereyim en azından. Bir şey olsun. Şöyle 20 günlük kuşun neredeyse kanat altı tüyleri bile tamamlandı. Yani adamlar bir şey biliyor da konuşuyor diyoruz. Evet, şimdi bunları yerlerine koyalım. Baba yine daha firar etmeden şöyle. Tamam, koyuyorum. Koyuyorum. Telaş yapmayın. Siz de şu mısır şeyleri atmayın şöyle. Heh. Şöyle koyalım. Ayrıyetten şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada çok yoğun olarak tekrardan anne ile baba çiftleşiyor. O beni biraz sıkıntıya sokuyor. Üçüncü kuluçkası olacak İnşallah. Ama şöyle birazcık size kaydırayım da öyle koyayım. Heh. Eli kol ya, şunlar çılgın ya. Ben işte şunu sevmiyorum. Bu yavrularda niye böyle kendini sağa sola atma şey var, onu sevmiyorum. Şöyle elimizde bak, birini atıyorum, biri kaçıyor. Gel buraya. Orada sizin işiniz yok. Heh. Sıpıttım attım en sonunda. Bakın bakalım. Evet, üçünü de atmış bulunduk. Şöyle kapatalım. Üstünü nereye attık telaşla dostlar bilmiyorum. Şöyle bir fotoğraf da almış olalım. Evet dostlar. Bunu da koyduk yerine. Gördüğünüz durumları. Şimdi diğer yuvalığa bakalım. Burada da keza aynı şekilde anneyi çıkarttık. Buradaki kuşlarımız daha ufak. Daha da iyi anlayacaksınız şimdi ne demek istediğimi. Orada beslenmelerinde falan çok gözükmüyordu. Bunlara çam talaşı koyuyorum şimdilik. Şuna bakar mısınız ya? Şu renklerin güzelliği. Bunlar artık şey takılma zamanı da gelmiş. Şuraya bakın.
Şuraya. Maşallah, subhanallah. Valla renkler bu sefer değişik geliyor ya. Anlamadım ama değişik geliyor. Tam bu renge alışkındık da. Renkler diğerleri değişik geliyor. Bunu atalım. Bu aslanın yavrusu dostlar. Sarı zaten gelecek galiba. Şu kursağa bakın. Kursağın kuşu var olmuş burada. Kursak kuş yapmış. Bunları da fazla oyalandırmadan atalım. Annesi falan çok şey yapmadan, sıkıntıya düşmeden şöyle güzelce koyalım. Zaten baksanıza bekliyor. Bunlara pazartesi inşallah nasip olursa şeyleri takarız. Neydi o? Şöyle yakından da çekeyim. Artık çık kızım. Bak nereye girdi. Kızım çık. Artık yavaş yavaş bileziklerini takarız bunların da. Vakiti geldi. Evet, şöyle şunu da ayarlayalım. Evet dostlar, başka ne var? Başka şuradaki kızımıza geldik. Burada biliyorsunuz beklenen yumurtamız sonunda geldi. 6'da 6 ama burayı biraz korkarak açıyorum ki iyi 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 maşallah. Böyle koyalım şunu. Seni kapayalım. Bunların bakıcılığı çok güzel. Özellikle şu erkek ve bu erkek kardeşler. İkisi de süper bakıcı çıktılar. Bunlara mısır granülü koyacağım dostlar. Bunlara neden mısır granülü koyuyorum? Çünkü çam talaşlarında, dur şunları atayım anlatacağım size. Şöyle bekletmeden şu bir, maşallah. Şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Bir tane yavru yok. Aa bak dedim size dostlar. Bu ufak yavru ezilmiş gitmiş. En son bugün çıktı. Üzüldüm ya. Ha, üzülüyorum böyle olunca. Şöyle bir güzel bir fotoğraf alalım. Da şey yapalım. Renkleri, kursakları gördünüz mü dostlar? Şimdi bunları koyduktan sonra size neden mısır granülü bunlara koyduğumu, öbürkülerine çam talaşı koyduğumu anlatayım. Şimdi mısır granüllerini ben elimle incelediğimde şeyi fark ettim. Diken diken, hani bunlarda daha tüyler yok. Bunların vücutlarına batabileceğini düşünüyorum. Ki batabileceğini düşünüyorum değil. %100 batar. %100 batar yani. Gelin size şimdi göstereyim. Bu arada arada öbür taraf çıkıyor. Bugün hafta sonu temizlik yapıyoruz. Bakar mısınız? Bildiğiniz odun bu ya. Kırma kırılmıyor yani. Şöyle. Bakın.
Ama mısır granülü öyle değil. Ama bunlar mısır yani sonuçta. Koy gitsin. Bunları ben artık neye karar verdim? Şöyle uzaktan bir alalım. Neye karar verdim? Kesinlikle böyle altlarına kullanacağız. Başka da bir şey yapmayacağım. O bir de tüylenmişlere koyabilirim. Daha sıcak tutacağına inanıyorum. Kokusu güzel aslında. Benim hoşuma gitti. Evet dostlar, nereden başlayalım, devam edelim. Şimdi kuşlarımıza baktık. Bunlarda şöyle bir durum var. Erkeğimiz burada. Erkek bu ara yuvaya girmek istiyor. Dişi kovalıyor. Bugün fark ettim. Erkek giriyor. Dişi döverek dışarı atıyor. Hatta bir ara burada biri şu tüneye çıktı. Biri şuradaki tüneye çıkarak ağız ağza kavga ettiler vesaire. Şey yaptı. Bunun yuvalığını açmaya korkuyorum ama açacağım. Çünkü bayağıdır kontrol etmedim yuvalığını. Şöyle şeyini de temizliyorum onların. Şöyle yemleri de gelsin. Bir de şöyle aramızda bir bağ oldu bunlarla. Mesela orası tıkanıyor ya yemlik yeri. Şu çok hoşuma gidiyor olay. Şuraya geliyor. Onun değişik bir ötüşü var. Oradan ötmeye başlıyor. Gel yemliği temizle, düzelt, yemek gelmiyor gibilerinden. Çok hoşuma gidiyor. Ben de hemen orayı temizliyorum. Burada bekliyor. Şu tünekte. Özellikle erkek. Sonra gidiyor yemeğini yiyor. O da hoşuma gidiyor. Burada ne var? Burada boş yumurtalarımız. Bunları sezon sonuna kadar biriktireceğiz. Bakalım kaç tane olacak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Evet. Dişi içeride. Tabii birazcık onu rahatsız edeceğim. Ondan sonra çıksın bakalım. Aa! Çok güzel ya. Çok sevindim. Çok mutlu oldum. Bakın burada ne var? Evet, şöyle, evet, birinci yumurtamız gelmiş maşallah. Aferin kız sana. Bu kadar çok çiftleşmenin faydasını almışız. Evet, bakar mısınız ne güzel yumurtasını şey yapıyor. Kızla da aramız çok iyi. Fazla rahatsız etmeyelim. Huylarını suylarını bilmiyoruz çünkü. Ama yumurtanın büyüklüğüne bakar mısınız? Bildiğiniz şey yumurtası ya. Adını sen söyle. Tavuk yumurtası. Evet maşallah. Hadi aferin size. Çok mutlu ettiniz beni. Oo, hemen tarihini atayım. Buraya geldiğimizde rainbow kuşlarımızın tüyleri bakımları bayağı güzel oldu. Kendilerine geldiler. Hatta bunların yuvalıklarını kontrol etmek istiyorum. Ne var ne yok. Bir şey var mı? Şöyle. Aa, burası da yumurtlamış. Aa, süper, çok mutlu oldum. Aferin kız size. Bunlar çiftleşemiyordu biliyorsunuz. Ön arkaya düşüyorlardı. Fakat erkek bugün çiftleştiğini, çok güzel çiftleştiğini gördüm. İnanılmaz heyecanlıyım şu an. Yani beni Sultan papağanlarımız ve rainbow kuşlarımız çok mutlu etti. İkisinden de yumurta gelmiş. Özellikle hani bunlarda bir şey beklemiyordum. İnanılmaz mutlu oldum ya. Böyle bir şey yok. Özel bir de rainbow'larda çok mutlu oldum. Vallahi maşallah diyeyim ya. Kendi kendim nazarımı değdireceğim şimdi. Burada zaten yumurtalarımız vardı. Şu an bu saatten sonra fazla yok. Ama var bu var. Geçsin. Önemli olan yumurtalarım gelmiş. Burası ne yapmış bakalım. Oo, burada 1, 2, 3, 4. Ya ben bunu allem ettim, kullem ettim. Böyle düzeltiyorum. Folluğun yönünü değiştirdim. Elimi görüyorsunuz, çok pardon. Folluğun yönünü değiştirdim. Şöyle koydum. Ama yine de dişi alıyor. O köşeye kendini yer bellemiş. Orada yatıyor ya. Orada yatıyor yani. Anlamadım bu işi. Fazla da kurcalamak istemiyorum. Evet, şimdi gelelim şeye. Şunları ben niye temizlemedim? Çünkü dişiyi tedavi ediyorum. Bakın böyle. Görüyor musunuz? Elimi çekeyim. Sindirilmemiş yemler vardı. 4'ün 1 mix girdim 2 gün üst üste. Ondan sonra trufilikan girdim. Bugün sade su verdim. Birazcık maşallah bakın kakalarda düzelme başlamış. Şimdi videoyu kapattıktan sonra inşallah orasını da temizleyeceğim. Orası da temiz olacak yani. Ya bunlara bu var ya, şu dişi 5 para etmez artık benim gözümde. Çünkü neden? Ya böyle bir şey yok ya. Şuna bakın bak bak bak. Bak. Sanki bir şey yapacağım. Kendini yerlere atıyor, vuruyor ya. Artı yumurtlayacağım mı, ne yapacaksın yap. Hayvan öbürü de aç kalıyor bunun yüzünden. Bütün yemlikler yerde. Bütün yemler yerde. Bakalım ne var bunda? Şöyle hiçbir şey yok. Bütün yemlikler yerde ya. Bilemiyorum artık. Ya bu Optimus 2-3 gündür çok böyle halsiz, bitkindi, hastalanacak diye korktum. Dışkıyı kontrol ediyorum. Dışkıda bir sıkıntı yok. Yeniden çok ağır tüye girdi. Size abartısı söylüyorum. Ben yeniden o tüy tımarı yaptım. Dikkat ederseniz. Vitamin vesaire deri altı enjeksiyon yaptım. B vitamini. Şu kafasındaki şeyleri görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu kafasında abartısız söylüyorum. Şu serçe parmağım kadar tüy kapsülleri var. Bakalım nasıl bir vasıf alacak. Aha dışarıdayken şöyle bir kere daha bakalım yumurtaya ya. Yemek yerken dur, çok heyecanlandım. İşte burada yumurtamız. Vallahi çok heyecanlandım. Evet dostlar, koyalım da şimdi bakalım ne olacak artık. Bunu mutlaka takip etmem lazım. Ellemem de şimdi ben onu.
Evet, buraya gelecek olsak bu kızımızdan artık kızım sen de şöyle açayım. Bunlar benim zaten dostum, arkadaşım oldu. Bu kızımızdan bakar mısınız rahatlığa? Kuş dediğim böyle olacak ya. Rahat olacaklar yani. Şimdi ben bu kadar yaklaşıyorum. Hiç umurlarında değil. Bu kuşumuz artık yani yumurtlaması lazımdı. Hala yumurtlamadı. Bunu da bilemiyorum. Erkek yine tüye girdi. Çok sık tüye giriyor. Bakalım hayırlısı Allah'tan. Yine de bir yuvasını kontrol edelim. Bunda da bir şey yok. O ayın altımız boş zaten. Ya aslan beni utandırdı. Aslan ben hani çok baskın bir kuş normalde. Ama bu dişiyle fazla bir şey yok. Ama ben de hiç kontrol etmedim. Şöyle bir bakayım buraya da. Şöyle dostlar. Evet, bir şey yok. Burayı kapatalım. Biraz yamuk oldu ama elden. Bunlarda zaten bir şey yok. Bunların da anlaşmaları güzel. Ama yumurta deseniz hiçbir şey yok. Ben baktım şu an. Bunlardan beni bir umutlandırıyorlar, bir sevindiriyorlar, bir üzüyorlar. Ben anlamıyorum. Bir sevindiriyorlar, bir üzüyorlar. Dişi yuvalıkta inanılmaz vakit geçiriyor. Şöyle çıkartalım da çekelim. Dişi yuvalıkta yani yok, yumurta yok. Çiftleşme de yok, hiç görmedim. Hani benim görmem önemli değil. Fakat yani bununla beraber gelen kuş artık yavru büyüttü, ikinci kuluçkaya geçecek. Bunda hiçbir şey yok. Anlaşma süper. Bakar mısınız, yuvaya da çok sık girip çıkıyor. Değişik. Bence en büyük ve faydalı olay burada olmuş. Ben size söyleyeyim. Bu erkeğimiz, şöyle açayım buradan daha güzel gözüksün. Erkeğimiz buraya geçince bir tüye girdi çıktı ve hayvan irileşti. Gayet de başarılı bir hal aldı. Dişisi de çok iyi oldu. Anlaşmaları falan süper. Efsane bir anlaşması var. Bunlardan daha umudum arttı yani. Neyse, buraya geçelim. Buradaki yavrularımız tabii büyümeyi bekliyorlar. Buraları hızlı hızlı geçiyorum. Buradaki rainbow'umuz benim güzel kuşumu manyak etti. Nasıl manyak etti hemen size söyleyeyim. Normalde ben bu kuşa elimi kafese elime soktuğumda hayatta şey yapmazdı. Şimdi hareketlere bakın. Yani ne yapacağını şaşırıyor kuş. Nereye kaçacağını şaşırıyor. Benim de hiç sevmediğim kuş stili. Hayırlısı bakalım Allah'tan. Neyse dostlar, haftanın son gününden herkese hoşça kalın, selametle kalın. Allah'a emanet.